Evet arkadaşlar, bugün size evimizi tanıtıyorum. Burası bizim evimizin salonu. Taylan'ın trambolini, perdelerimiz, dolaplarımız. Bunlar da evimiz.
Anne, şimdi mutfağa gidelim. Mutfakta ıı, buzdolabını açalım. Sadece yiyeceklere bakacağım.
Şimdi mutfağımızı tanıtıyoruz. Burası mutfağımız. Burası buzdolabımız. Bunlar da yiyeceklerimiz. Taylancığım, yiyeceklerimizi tanıtsana. Bu da buzluğumuz. Tanıt bakalım. Bu bizim dolabımız. Evet. Bu bizim bulaşık makinamız. Bu bizim küçük dolaplarımız. Bu bizim mikrodalga fırınımız. Bu bizim büyük fırınımız. Bu da bizim küçük kaşıklığımız. Kapımızı yavaş kapatalım mümkün olduğunca Taylancığım. Şu lambamızı da yakalım. Aferin Taylancığım. Şimdi nereyi tanıtalım oğlum?
Bizim olay.
Şimdi Taylan'ın odasına geldik arkadaşlar. Taylan burada yalnız yatmak istemediği için iki tane yatak daha var. Teyzesi ve anneannesi de ona eşlik ediyor. Bu Taylan'ın dolabı. Bu Taylan'ın yatağı. Bu Taylan'ın çekmecesi. Pardon. Bu Taylan'ın bobişleri bunlar. Robin Hood'u falan var burada. Bu Taylan'ın annesi için yaptığı resim. Çok güzel. Şimdi dedesinin odasına gidiyoruz. Dedesinin odası oldukça büyük ve kalabalık bir oda arkadaşlar. Birçok şey var burada. Bakın. Yatak var. Bir tane sallanan sandalye var. Televizyon var. Taylan'ın gardırobunu da buraya koyduk. Burası çok büyük bir oda olduğu için. Ve burada üç tane daha dolap var. Bakın o kadar büyük bir oda burası. Giyinme odası gibi. Taylan bunların hepsini çok iyi biliyor. Yavaş Taylancığım. Mümkün olduğunca yavaş kapatalım anneciğim. Aferin benim oğluma. Taylan dolaplara bakmayı çok seviyor. Şimdi buradan da çıkalım istiyorsan. Şimdi nereyi tanıtalım?
Banyoyu.
Özel yerlerimizi tanıtmayalım bence. Banyo ve tuvalet gibi. Şimdi bu bizim banyomuz arkadaşlar. Aynamız. Taylan'ın terlikleri, şampuanı, küvetimiz, dolaplar. Biraz Taylan tabi bunları kırdı. Hiç doğru bir şey değil ama mantıksız bir şey. Evet. Oldukça büyük bir banyomuz var arkadaşlar. Bu da duş kabinimiz. Evet. Bunlar da bizim eşya dolaplarımız. Şimdi nereye gidiyoruz Taylancığım?
Salon.
Babanın odasını tanıtacağız mı?
Babanın odasını da tanıyacağız.
Onu ben tanıtayım ama sen girme dar olduğu için. Bu da Taylan'ın babasının müzik odası. Babası biraz uzanmış. Şimdi bunlar babasının cihazları. Bunlarla çalışıyor. Müzisyen babası. Görüşürüz babası.
Bye bye.
Evet. Evet arkadaşlar, tekrar salona geldik. on yedi derman var gene bir. Evet arkadaşlar, tekrar salonumuza geldik. Salonumuzu tekrar tanıttık. Evet arkadaşlar, bugünkü ev tanıtma videomuzun sonuna geldik. Taylan'ı da göstereyim bu arada. Tamam mı? Taylancığım el salla. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi geceler arkadaşlar.
Dur dur.